Sıkıştım sıkıştım ya, yardım lazım. Mağaradaydı. O ben miyim ama? Anla ki. Çok iyisin seç, yarran yerim. Aldın al, çözün çözün çözün. 00.4 saniyesiyle çözeceğim bombayı. Benim ama <laughs> bir saniye.
0.31'miş.
31. <laughs> Oo, o adama şimdi pompa geliyor. O adama pompa geliyor. Pompa geliyor. Al ağzını oğlum. Ya niye vuruyorsun ki ne? Piç. Başlıyoruz. Gidelim. Ben Barış'ın ta kendisiyim.
Astra kaç senste oynuyorsun amına koyayım?
Sage buraya wall koydu. Wall değil duvar diyeceksin amına. Türkiye'de yaşıyoruz ya. Wall ne amına koyayım?
Ersin Üskün.
<laughs> Ne oluyor adam amına koyayım? Adam halay çekiyordu orada. Senin hassasiyetini sikeyim çocuk. Tüp var bir tane. Aşkım! Tekrardan kollarıma mı geliyorsun bebeğim? Bir kişiyi bıçaklamadan bu oyun bitmeyecek. Çok iyi. Çok iyi, bekle bekle.
Kaldır beni, bekle.
Ananı bir saniye abi. Bir saniye abi. Bir saniye abi. Adam diyor ki gel beni sik. Oh, bu bir. Bu bir. Çok low, çok low. Hadi hadi. Dur şunu ya. Elinize sağlık. Amına koyayım ne açıyor ya.
Selam, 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 selam.
Ya ananı selamını sikeyim yeter amına koydum bunu
Selam.
Özürlü.
Annen özür.
İki yakın lan. Var.
Sikeyim, sinir oldum.
Oha, bu ne yaptı bize beyler?
Selam yaptı kanka öyle.
Selam. Kendi günahlarında
Kanka basma işte.
Ananın amına
Hey hey hey, Ramazan Ramazan beyler, hey hey.
Ya kes şunu sikeyim.
Tövbe tövbe, orucu bozacağım ya.
Hala ya.
Yine kapatıyorum, yine
Aptal seni, aptal seni.
Selam. Dolduruyorum. Selam.
Beyler boş verin. Takmazsanız yapmaz zaten.
Görüş sağlıyorum.
Selam.
Yalnız güzel.
Selam.
İlerlesene ilerlesene. Benle beraber ilerle.
Selam. Selam.
Açığa kurdum.
Doktor. Doktor.
Bekle bekle. Ananı siksin doktor.
Selam.
Aleykümselam kardeşim. Aleykümselam.
Selam.
Yeter. Ben tilt olmuyorum. Birazdan hani takmayacağım seni. Yapma.
Selam.
Selamını sikeyim yeter. Amına koydum bunu. Ben tilt olmuyorum. Birazdan hani takmayacağım.
Ben niye öldüm ya?
Amına koydum malı. Yarrak gibi yapıştı yere.
Ben mi?
Yok annem.
Anne iyi misin?
Ya.
Selam.
Helal olsun lan.
Bu eşşoğlu eşeği kaldır.
Ya, alacağım öyle.
Eşşoğlu Lan üstünüzde. Bu A'da dön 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 ya da öldürün ya şunu. Cross'a bak Allah'ım.
Ağla ah! Ana koydum.
Ben Reyna'yı vurmasam anneni sikerim.
Ne? Anneme söyleme bir de sikerim. Bir de anneme söylerim babasını sikerim bu arada onu söyleyeyim.
Senin o ananın amına.
Galiba babanı sevmiyorsun ha.
Evet, beni sevmediği doğrudur.
Oo.
Sen siktir git. Ben bundan sonra heal falan istersen.
Pardon pardon.
Çok güzel maç. Ah!
Oğlum bu çocuk ne
Bak kanka sana bir şey diyeyim mi? Ben de bazen böyle abartmayı seviyorum da. Sende bir problem var.
Harbi mi? Neyin var ki benim?
Bir hemen üstte.
Oğlum adam hepsi hile ya, ben alt F4 çekebilir miyim? Sage o iyiyim ne? Oo!
Sage OP var, Sage OP var. Önünde sol arka. Düz.
Tamam tamam burada mı?
Evet orada orada.
Oğlum.
Hangi eşek açtı onu?
Atsana.
Beyler hadi oruca gideceğim, F versenize F5.
Atsana.
Oruca gideceğim lan.
Oruca gideceğim pardon. İftara gideceğim.
Kanka nerede oturuyorsun
İstesene kanka bana vandal.
Versin kanka.
Mersin mi? Mersin yarrağımı yersin.
Oğlum ben yiyorum.
Senin o ananı var ya. Ben yemek yiyorum beyler.
Afiyet olsun.
Hadi bay bay kanka.
Lan silah at git lan. Silah at silah.
Neyse hadi bir eko yapalım da bitirelim.
Amını sikim.
Reis isim ne?
Yalçın.
Kanka Yalçın diye bir isim olmaz.
Yalçın ne oğlum?
Ama niye? Herkes ismime niye böyle diyor amına koyayım?
Ya olmaz.
Gayet güzel bir ismim var.
Kanka çünkü Yalçın diye isim olmaz yani kanka.
Niye? Gayet seksi bir isim. Erkeksi güzel tatlı.
Benim Kamil oğlum daha iyi.
Uğur ne yaptın? <clears throat> Anlat bakayım bana ne yaptın?
Öyle.
Ne öyle?
Yapmadım.
Diyeceksin ki seni. Enayi çok safsın ya. <clears throat> Başlıyoruz. Selamünaleyküm.
Insta atan orospu çocuğu hangisi? Ananıza küfür ettirmekten zevk mi alıyorsunuz oğlum? Bir sorsaydınız amına koyayım. Biz bu takımdan değil miyiz amına koyayım?
Ben duelist almadım ki. Niye bana kızıyorsun?
Sana
Kanka duelist olmayı alıp almamakla bir alakası yok.
Ya.
Sonuç olarak atıyorsun.
Ben bu karakterin kocasıyım. Kapa çeneni. Bunu kimseye vermem.
Reyna da benim karım.
Ha, o zaman susacaksınız beyler.
O zaman Phoenix de benim karım yok.
O erkek, o erkek. Ha tamam olur. İyi senin zevkini sikim kanka.
Sen bir
Ne
Sana ne kardeşim? Bridge gayet, gayet seksi, uzun saçlı, mavi gözlü.
Adam erkek sikiyor amına.
Senin konuşmandan senden bir YouTuber havası sezdim böyle.
Ne? Nereden biliyorlar lan? YouTuber değilim ama yani niye olmasın ki?
Kanka ben anlamıyorum bak.
Ananı sikim ya oğlum, bunlar piç gibi oynuyor. Seçeceğim var mı aşkım? Seçeceğim var mı? Bakın bu adam Immortal böyle alacak şimdi.
Bunu isteyen var mı?
Ben.
Ya yanlış
Ya, mal oldu bak. Mal oldu.
Oy! Güzel değil ya. Oy! Adeta bir e-sporcu Sage mi? <laughs> Oğlum ne yaptı öyle? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ne yaptı? Oha gördünüz mü?
Zeynep. Videoda mıyım?
B var, B var.
Selamünaleyküm. Sen de öl. Aa! Can be. Can bas, can bas, can bas, can bas. İntikam geliyor, bekle.
Gel vereyim can.
Uy, adeta. Of, çok iyi. Ne oğlum, ben neyim böyle beyler?
Arkadaşlar bu takım ne böyle?
Oğlum.
Her zaman kardeşim.
Eyvallah her zaman.
Gel bak, taktik yapacağız.
Uy taktik kes. Uy.
Ya.
E-spor taktik. Uy. Ben bundan çıkarım ki bu arada. Ben manyağım çünkü. Adam burada burada. Bıç bıç bıç. Ha yokmuş. Nerede oğlum bu gay? Şorta mı kaçtı? Bıçaklayacağız tamam, bekle bekle. Koşun şimdi.
Tamam.
Bıçak. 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 Anla ki olabilir. Anla ki olabilir.